Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber DLS oynayacağız. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenim Çınar istedi diye çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi maça başlayalım. Ben hemen size kadromu göstereceğim. Böyle bir kadrom var. Güzel mi? Nasıl? Ben çok seviyorum kadroyu. Tamam arkadaşlar, tam böyle bir kadrom var işte. Şimdi maç yapalım, oynayalım. Tamam. Hadi bakalım, başladık.
And this is the selection for the away side.
Evet, başladık maça. Aubameyang, Vlahovic olmadı.
Now it's Vlahovic.
Zaten ben bayağıdır DLS falan oynamıyorum.
That's a rash challenge there.
Ay yok hocam. Kaç 5. Bölüm.
Nice work there.
Öf.
They've won the ball back again.
Harry Vlahovic. Messi olmadı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Messi, Messi gidiyor. Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi. Messi, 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 Messi.
Can he finish it?
Messi açtı ortasını, bomboş.
The team swap possession again. Got under that a bit too much, I think.
Olmadı. Şu McTominay zaten şutu çok kötü.
Well, let's take another look at that.
Arkadaşlar, sonra bu kadroyu full efsanevi yapmak için son bir oyuncu almamız lazım. Onu da alırız herhalde sonra.
Passed well. Intercepted.
Bakın, eğer bir gün şey yaparsam paramın yettiği şey.
Confident pass.
Dükkanımda hangi oyuncu varsa ben ona göre oynamaya başlatacağım hangisi diye.
Is this the moment? It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Ona göre şey yaparız. Evet, hadi bakalım. McTominay. Hadi koş Messi, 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 hadi hadi. Ya Messi ne yapıyorsun?
They needed to get that one away, and they have.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim geri. Maça devam. Aç ortanı. Hadi at Varane, Varane hadi ya. McTominay hadi.
The shot's on.
Ya hadi.
Oh, fantastic block.
The Max
Finds his teammate.
Arkadaşlar, ben Messi'yi nasıl aldım biliyor musunuz? Normalde ben Ronaldo'yu istiyordum. Para kasmaya başladım biraz McLive'da.
At the striker's feet.
Sonra bir maç oynadım, bir baktım dükkanımdaki adam Ronaldo gitmiş.
Can he finish it?
Sonra ben de Ronaldo'yu saldım.
And he scored.
Kastım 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 para bayağı. Sonra gizemli efsanevi oyuncu geldi.
Let's see a replay of that crucial goal.
2, 3, 2355 lira istedi. Sonra onu bastım. Baktım bakın Messi çıktı. Öyle.
Afobe.
Oh, well intercepted.
Hemen engelle o topu.
They have the ball again.
Hemen engelle. Ver pasını Ter Stegen'e. Ter Stegen koş. Koş Ter Stegen, koş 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 koş. Marc-Andre Ter Stegen. Messi alırsın alamadı.
That's good link-up play. And it's half-time.
İlk yarı 1-0 durun. Reklam bir saniye. Evet, geri geldik.
They've made just one change for the second half.
Şimdi hadi bakalım devam.
They've won it back.
Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, o yerde Messi.
Good clean challenge.
Messi. Oha oğlum, ne yaptınız lan Messi? Vlahovic atar, Vlahovic benim eski oyuncum. Vlahovic benim eski oyuncum.
It should have been on target.
Ay. Kasmamışsın Vlahovic ya. Çok iyi adam da.
Let's see that one again.
Bir şey olmuş herhalde. Orada çekti top güzeldi. Sol ayak geldi tam gitmedi.
No cards yet from the referee.
Çok güzel atıyor ama. Tabii helal. Hadi Vlahovic, hadi Vlahovic.
Good ball. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Vlahovic. Gördün mü gol?
Oh, what a hit. That is a fantastic goal.
Bakın. Bakın izleyelim golü. Heh, şöyle. Da ağır çekimde izleyelim. Bekleyin. Heh, böyle. Bak şurada geldi. Tam gerildi gerildi. Bir koydu. Çok güzel girdi. Evet, devam. Hadi bakalım. İki maç yaparız bu el.
Passed well.
Bugün. DRS'de. Hayır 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 hayır. Hayır.
Oh, determined challenge there.
Al hadi, al hadi o topu. Ya aga, o topu alması lazım bu arada. Hadi Vlahovic, Vlahovic hadi ya.
Now it's Vlahovic.
Sevilla Messi.
Not going easy on the opposition today.
Hadi Vlahovic.
They're hungry for more.
Of.
It's Messi with the ball. So close to the goal there.
Oha, Messi nereye attı?
And the manager's making a change here.
Of. Messi çıksın, Joao Pedro girsin. Ya da girmesin, bilmiyorum. Girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Messi kaç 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 kaç, helal Messi.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Hadi be. Oha ya, vallahi alakası var.
And the keeper really glad that wasn't on target. I'm not sure he'd have got to that.
Delight Vlahovic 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 Vlahovic.
He's headed the ball forward.
Yok, alamadım. Hadi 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 Vlahovic Vlahovic.
Headed on. It could be a chance here. He mistimed his run.
Vlahovic. Aha, top güzel.
He's well offside.
71. Dakikadayız. Belki biraz arttırma yaparız 10 dakika olana kadar.
Oh, and dispossessed there.
McTominay, Vlahovic'in önünde, Vlahovic'in oyun bomboş Vlahovic.
Oh, they're in cruise control now. The game is surely And it's saved by the keeper.
Hayır ya, ne yaptın Vlahovic?
Players then warming up on the touchline.
Batshuayi girsin şöyle. Ay yanlış bak.
Ooh, quality defending there.
Pedro girmiş ki zaten. Ay.
He's headed the ball forward. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Baba hadi. Pedro, Pedro, Pedro verdi pasını Messi'ye.
It's Messi with the ball.
Messi koşuyor Messi. Gücü de bitti ki adamın, koşamıyor. Ama Messi hiçbir şey yapamıyor ya. Böyle kısacık
That's nicely played.
<laughs> 1-10 adam oynatıyoruz.
What a well-timed tackle.
Vlahovic, Vlahovic Messi. Tuşlarda hadi, hadi Messi, Messi. Messi vuruyor.
He got a good hand behind that.
Kaleci çok güzel vuruş oldu. Şu defans.
Time for a fresh pair of legs here then.
De Ligt, De Ligt, hadi De Ligt, Varane. Hayır, hayır.
What a goal.
Of, Varane attı.
Fantastic stuff. Great technique that.
Rafael Varane attı köşeye.
Kept his eye on the ball and placed his head.
Çok iyi attı. Bakalım. Ben anlamadım ha hiçbir şey. Bak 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 polisler geldi. Git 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 geri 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 geri. Oğlum o nasıl korner vuruşu? Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Baksanıza vuruş. <laughs> Top öyle falso alıyor ki. Şu Rafael Varane 20 numara yazan. Çok güzel dokunmuş. O da sekti girdi köşeye. Kaleci az kaldı kafasını direğe vuruyormuş zaten. Brrr, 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 brrr. Tamam hadi devam.
And that's full time.
Zaten 10 dakika oldu video.
They've been crowned champions of the Academy Division.
Bu ne lan? Oğlum ne yapıyor bunlar? Kupa mı kazandık? Aa, kupa maçı yaptık biz de. Aynen aynen.
Fans out in numbers as they cheer their team on becoming Academy Division champions.
Şampiyonlar UEFA kupasına benziyor kupa. Kupa maçı yaptık. Şu para reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar geri. Aa bu da final. Aa biz final maçları bugün oynayalım o zaman. Oo bizim bütün maçlar final bugün. Aa. Hadi maçı da oynayalım. Final ya. Ay yoruldum. Of, final maçı. Deplasmana gidiyoruz değil mi? Aynen deplasmana gittik. Şu anda deplasmandayız. Oblak çok iyi karşı. Deplasman. Bir onların bak bir de bizimkine bak.
Ne oldu? Ha, tamam hadi hadi.
This is it then. The game they've all been waiting for.
Hadi ya çabuk.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Witsel. Molina. Savic.
Oh, and dispossessed there.
Ama Meyang. Saldı Vlahovic'in önüne. Vlahovic, Vlahovic, Vlahovic çekemedi ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ama bunlar ne biçim paslaşıyor. Bu da bunlar gol atabilir ha. Ben bu polisler geldi yatı.
Won the ball.
Ya arkadaşlar bunlar
Oblak collects.
hadi ya. Çok sıkıldım.
Koke.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neden Atletico Madrid? Atletico Madrid'in logosunun yanında ama yazıyor.
Well cut out.
Atletico Madrid. Öbürü ne?
Well intercepted.
Koş, bu kim bilmiyorum. Bu kim bilmiyorum.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Bu kim bilmiyorum. Bu kim bilmiyorum ama direğe vuruyor.
Oh, and it's hit the bar. He got under that a bit too much, I think.
Bu kimdi ya?
The replay will give us a closer look.
Şimdi ona bakmam lazım benim. Ya. Aman boş verin, devam edelim. Oblak. Jimenez.
And with the defender now.
Mandava. Şöyle bir Vlahovic orta. Vlahovic vuramadı. Aubameyang vuruyor.
Oh, great save.
Olmadı Oblak. Uzaktan vurdu da Oblak tuttu işte. Delete aç ortayı Delete. Varanı gör. Varanı gör. Yok yok ya, arkadaşlar yanlışlıkla C tuşuna bastım.
That's well off target.
Orta açmaya bastım. Vlahovic kaç topu kaç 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 ya.
And out for the throw-in.
McTominay, McTominay ya.
McTominay.
McTominay ver pasını Vlahovic'e, Vlahovic.
Now it's Vlahovic. Oh, it's hit the post.
Hayır.
Good defending there.
Bugün iki tane direğe vurdu. Net ikisi de goldü ya. Mükemmel goldü hatta hepsi. Bu ne yapıyor lan? <laughs> İlk yarı bitiyor, az kaldı.
Keeper gets the game going.
7 dakika kaldı, orada zaten uçuyor. Ay. Varan. Ay Kane ne Varan ya.
They've won it back.
Messi, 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 Messi. Messi, Messi, Messi.
Perfectly executed.
Ay. Griezmann. Aubameyang. Vlahovic'e. Vlahovic koş, Vlahovic, Vlahovic. Oha. Oha hocam. Bang bang boy.
Oh, shocking challenge.
Ne?
Oh, it's a straight Red.
Ne?
The player's down, I think he's injured.
Ya ben sizin var ya. Ya Messi'yi sakatladılar ya. Bak kuş bile ötüyor arkadan. Vlahovic mi vursun? Kim? Şut. Kane daha iyi şut çekiyor ama.
Great block by the defender.
Ben böyle şutun.
And that's on target.
Ya ben sizin var ya. Kane ya orada ne güzel şut çaktın ya. Bu arada orada şutsaydı belki gol edebilirdi.
Well, an event.
Beklemeyecek gol.
First half here. One team a player down.
Tamam, devam ediyoruz.
The other team will want to take full advantage in the second half.
McTominay, Kane. Hadi hızlı bir atak gelirsin. Pedro'ya.
Good ball.
Pedro. Joao Pedro. Joao Pedro. Pedro. Pedro geçemedi Pedro. Vlahovic. Vlahovic kanata geldi. Vlahovic Mason Mount alamadı Carrasco.
Ah, quality defending there.
Koke.
And he's won it back for his team.
McTominay. Pedro. Mason Mount. Mason Mount olmadı. Hadi Witsel'den aldı ya. Ya bak bu iş penaltılara gitmesin.
That's nicely played.
Penaltılara gitmesin. Yeriz her türlü.
Good, clean challenge.
Penaltılarda tahmin etmekte kötüyüm ben. Mount, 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 Mount. Al. Bang bang bang.
Oh, he did really well there.
Polisler geldi yapmaz. Hadi ya. Savic. Üf.
Witsel.
Bu herifler defansta paslaşmak dışında hiçbir şey yapmayı bilmiyorlar ya.
The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal.
Vallahi hiçbir şey yapmayı bilmiyorlar.
Striker's ball.
Hadi Pedro. Hadi Pedro. Hadi Pedro.
Is this a goal?
Hadi Pedro ya.
He's got under that a bit too much, I think.
Ya ya bomboş.
And the manager's making a change here.
Bomboş önü var, at. Ya atamıyorsun.
He's headed the ball forward.
Pedro koşu. Önüm bomboş. Pedro atarsın. Hadi Pedro.
Can he finish it?
Hadi Pedro.
Well, that's high and won't trouble the keeper. Time for a fresh player to enter the fray.
O nasıl vuruş? Allah aşkına o nasıl vuruş? O nasıl vuruş? Bomboş kaleye. O nasıl vuruş?
Headed on.
Bunu da atamazsa intihar ederim.
And the referee calls play back for offside.
Size offside. Biz de değişiklik yapalım. Gelin. Şimdi Aubameyang çıksın. Yok yok böyle aynen. Castagne buraya. Max da buraya girsin. Pereira da şöyle şöyle tamam yap. Çok yorgunları çıkardım oyundan. Ya mevki fark etmez.
It's level, but they're on the back foot and they need to get this one away.
Zaten oynuyor hepsi derdi. Bu. Hadi ulan bari oyundan çıkmadan bir tane at.
It could be a chance here. His teammate stepped in, and rightly so.
Yes be. Yes be.
Great start.
Yes be ya. Sonunda.
And the manager's making a change here.
Bang bang boy. İşte
Still time to grab an equaliser. The manager is pushing his players forward in a last-ditch effort to get a goal.
Biraz video yeter arkadaşlar, bundan önce böyle
He did well to win the ball back.
gol yersin intihar ederim. Vallahi intihar ederim.
Oh, determined challenge there.
Hadi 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 Pedro, Pedro koş. Hadi. Şey oğlum bu Fenerbahçe'nin harbi takımı yani.
So, free kick then.
Batshuayi'de şeydir oğlum ben söyleyemiyorum ki Batshuayi'nin ismini.
Oh, that's disappointing.
Oha nereye vurdu? Ama güzel vurdu.
He had plenty of other options.
Da kaleyi bulmadı işte. Batshuayi, hadi Batshuayi.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Batshuayi. <laughs> Ya vallahi direkleri kralı bu herif ya.
Back off the bar. They needed to get that one away, and they have.
Oyunda direği vurmayı beceriyor ya, ben hiçbir şey demiyorum. <laughs> Bak gene
And we're into stoppage time now.
sinir ediyor bu takım beni. Vallahi sinir ediyor ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben şurada böyle oynamıyorum arkadaşlar.
Great technique.
Görüyorsunuz beni FIFA'da.
Great scenes here as the referee draws his match to an end.
Oha bu ne alaka?
They've won the Global Challenge Cup.
Şimdi hemen şu reklamı izleyip geliyorum.
This is in the team's glory as they live.
Evet arkadaşlar geldim. Bu da final tamam. Oha daha iki tane final var. Messi çıksın yerine Batshuayi girsin. Şöyle bir tık daha para verelim. Şu transferlere. Oha Valverde ile Marcos Llorente gelmiş. Aa Ake. Oha Ake'yi alayım mı? Ake var. Nathan Ake. Ake işimize yarar mı? Yaramaz. Yani yedek stoper olarak yarar. Ya da orta saha mı alayım? Evet lan ben stoper alayım. Yok yok hepsini efsane yapacağım. Zaten bir maç kalmış. Aynen aynen. Bu neyin finali? Bir saniye, bu neyin finali? En son bir final. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda, eğer bu video 4 like gelirse öbür bölüm de gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.